Herkese merhaba ve ikinci vloga hoş geldiniz. Geçen gün çok kötü bir video geldi biliyorum. Fazlasıyla kötüydü. Ama şimdi daha iyi olacağını umuyorum. Bu videoda pek bir şey konuşmayacağım. Minecraft duyurusu hakkında ama şu Minecraft'ı tabletimde nasıl çekilir bir söyleyeyim. Çünkü bilmiyorum. Neredesiniz Minecraft yükleyeyim videosu. O yüzden söylediğin ki yükleyeyim. Başka zaten tablette facecam yok, o yüzden yani bilgisayarda oynarsam facecam açacağım ki bilgisayarda arkadaşımla oynuyorum. Ya arkadaşıma çok nadir gidiyorum. O yüzden nadiren bilgisayarda Minecraft videoları gelecek. Biraz da burnum tıkalı. Bu da biraz kötü oldu çünkü burnum tıkalı olduğu için daha iyi videolar gelecek. Şimdi görüşürüz.